Merhaba arkadaşlar, Uzman Şef kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elmalı turta yapacağız. Şimdi malzemelerimize geçelim. yüz yirmi beş gram tereyağı, yüz yirmi beş gram sıvı yağ, bir yumurta, üç yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı pudra şekeri, üç yemek kaşığı su, kurabiye olsa, olsaydı üç yemek kaşığı yoğurt koyacaktık. iki yemek kaşığı sirke, bir kabartma tozu ve un. İç harcımız içinde üç orta boy rendelenmiş elma, bir su bardağı şeker ve tarçın. Turtamızın hamurunu yapmaya geçiyoruz. yüz yirmi beş gram tereyağını yoğurma kabına alıyorum. Sıvı yağımızı alıyoruz ve döküyoruz. Bir yumurtamızı döküyoruz. Şimdi üç bardak suyumuzu döküyoruz. Pudra şekerimizi döküyoruz. Nişastamızı döküyoruz. Şimdi kabartma tozumuzu döküyoruz. iki kaşık sirkemizi döküyoruz. Alabildiğince unumuzu döküyoruz. Hamurumuzu kulak memesi kıvamına getirene kadar yoğuruyoruz.
Aynen bu kıvama gelecek. Böyle oldu. Hamurumuzdan küçük bir parça alıp rendelemek için buzluğa atıyoruz. Hamurumuz için ben böyle bir borcam tercih ettim. Siz istediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Tart hamurumuzu incelterek böyle yayıyoruz. Şimdi iç harcımızı yaparak devam ediyoruz. El, elmamızı ve rendelenmiş elmamızı ve şekerimizi tavamıza dökerek devam ediyoruz. Şimdi üstümüze şekerini ilave ediyoruz. Ve şimdi karıştırıyoruz. En önemli püf noktası elmalı suyu iyicene çekene kadar pişirmek. Gördüğünüz gibi elmamız iyice suyunu çekti. Ben içine biraz ceviz ekledim. Bu isteğe bağlı. En son tarçın ekleyip altını, altını kapatıp soğumaya bırakalım. Harcımıza ceviz ve tarçın ekledikten sonra bu halde olacak. Ocaktan alıp soğumaya bırakalım. İç harcımızı da hamurumuzun üstüne döküp yayıyoruz. Harcımızı her, her tarafa eşit olmak üzere dağıtmaya çalışıyoruz.
Buzluktan çıkardığımız hamurumuzu harcımızın üstüne rendeliyoruz. Elmalı turtamızı hazırladık. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından mis kokulu elmalı tartımız çıktı. Soğuduktan sonra üstüne pudra şekeri döküp afiyetle yiyebiliriz. Turta, turtamız soğudu. Şimdi pudra şekerimiz, pudra şekerimizi dökebiliriz. Elmalı turtamız hazır. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.